Halit Kıvanç kimdir? Halit Kıvanç, on sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde İstanbul'da Fatih'te beş kardeşin sonuncusu olarak doğmuştur. Annesi Leman Kıvanç, babası İsmail Kıvanç'tır. Radyo ve televizyon sunucusu, gazeteci, maç spikeri. Türkiye'nin en ünlü ve en uzun süre çalışmış sunucularındandır. Yazar ve müzisyen Ümit Kıvanç'ın babasıdır. Orta öğretimini Pertevniyal Lisesi'nde, yüksek öğrenimini İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladı. Üniversiteyi bitirdikten sonra, Siirt'in Kozluk ilçesinde üç ay hakim olarak çalıştı. Milliyet, Tercüman, Hürriyet, Güneş başta olmak üzere çeşitli gazete ve dergilerde yazar ve yönetici olarak üst düzey görevler aldı. bin dokuz yüz elli üçte Alp Zirek ve Halit Taleyir ile birlikte memleketimizin ilk günlük spor gazetesi, Türkiye Spor Gazetesi'ni çıkardı, bir yıla yakın ünlü yayın kuruluşu B B C'de çalıştı. Edson Arantes do Nascimento Pele ile ile ilk röportajı yapan gazetecidir. Ülkemizde radyo ve T V yayıncılığının gelişmesinde önemli katkıları olan Kıvanç, T V'nin birçok yayınında ilklerin adamı oldu, olimpiyatlar ve büyük uluslararası karşılaşmalarda sunucu olarak görev aldı. Dünya Kupası'nı televizyondan sunan ilk Türk spikerdir. on Dünya Kupası finallerini radyo ve T V'de nakletmiştir. Sunuculukta elli yılını iki bin beşte bir jübileyle kutlayan Kıvanç, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, T S Y D ve diğer kuruluşların düzenlediği yarışmalarda iki yüzün üzerinde ödül aldı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Cumhurbaşkanlığı Kupası maçıyla maç spikerliğine veda etti. Yazar, spiker, sanat adamı olarak kabul edilen Halit Kıvanç, Türk halkına temiz bir Türkçe ile saygın ve eğitici çalışmaları ile hizmet vermesinden dolayı Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi tarafından kariyer dalında büyük ödüle layık görüldü. bin dokuz yüz seksen üç yılında Cumhurbaşkanlığı Kupası maçıyla maç spikerliğine veda etti. Kıvanç, N T V televizyonunda Pazar Günleri, Halit Kıvanç'la Ustalar adlı söyleşi programını sundu. Koyu bir Fenerbahçe taraftarı olan Halit Kıvanç F B T V'de yayınlanan Efsanenin Yeni Yüzyılı isimli söyleşi programını sundu. Aydın Engin'le yaptığı söyleşi Bir Koltukta Kaç Karpuz, Halit Kıvanç Kitabı adlı kitapta toplanarak İş Bankası Kültür Yayınları tarafından piyasaya sunulmuştur. Halit Kıvanç, ayrıca iki bin altı yılında Türkiye İş Bankası tarafından yayımlanan Ağlama Palyaço Makyajın Bozulur adlı kitabın da yazarıdır. Kıvanç, sanatçı Müjdat Gezen ile yaptığı söyleşiyi kaleme aldığı kitapta, sanatçının yaşamını acı ve tatlı yanlarıyla anlatmaktadır. Halit Kıvanç, bin dokuz yüz elli beş yılında Gülbin Kıvanç ile evlendi. Ümit Kıvanç adında çocuğu vardır. Halit Kıvanç, yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'da doksan yedi yaşında öldü.